Hepiniz birlikte bugün sizlerle eee Skywars oynayacağız. Bu arada serim var dediğim gibi. Eee demiş miydim hatırlamıyorum ama serim var işte böyle. Başlayalım bakalım. Bu arada küçük ekranda oynadım çünkü çok kasıyor yani. Gördüğünüz gibi altta bir şeyler olup duruyor şu eee Unablemine, Unablessing ad bir şey bir şey bir şey yazıyor. O bayağı iyi şeyler çıktı ha. Beklemiyordum böyle iyi şeylerin çıkacağını çıkacağını ama çıktı, bu sefer şanslıyım. Hayret diyorum. Şunu da giy abi. Sen Allah <gasps> öyle korktum ki. Şunları patlat. Enchantlı table var mı lan içeride acaba? Evet arkadaşlar, benim burada bir tekniğim var. Ee, burada bekliyorum. Ama bu sefer beklemeyeceğim. Bu, bu eli arkadaşlar Skywars'lar bazen çabuk bitiyor. O yüzden bilmiyorum. iki el, üç el filan oynarım. Bu videom çok kısa olacak. Evet. Mükemmel. Birinci el bitti. İkinci elde görüşmek üzere. Haydi bye. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ikinci elimizle. Bu ikinci elimiz arkadaşlar. Burada, burada ben kazanmıştım abi. Burada e, burayı ben kazandım. Diamond yok lan, kazanmadım. Bir kazandım mı? Şurada bir diamond kılıç var arkadaşlar. Onu almaya direkt gideceğim. Bir blok çıksın direkt oraya gideceğim ben. Çünkü orada diamond kılıç var. beş, dört, üç. Bu eli üç ellik Skywars. Aa, taş kılıç lan. İyi. Al. Şimdi bir biri alalım. Hı. Hadi lan açın. Al, al, al. Şimdi direkt ortaya gideceğim. Bismillah. Koş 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 koş. Çok hızlı olmalıyız, çok hızlı olmalıyız. Evet. Çok hızlı mıyız? Evet. Bir dakika, diamond kılıç alacağım sadece. Ana, diamond kılıç nerede abi? Abi diamond kılıç yok. Oh yeah. Bir dakika. Oh yeah abi. Oh yeah. Sen ikiye gel bakayım abicim. Ok sallıyor abicim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şunları patlat abi, patlat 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 patlat.
Tecrübe yok mu abi? Bir dakika şuna bir enchant basalım. Al bastım. Oo abi gelin lan. Gelin lan. Ortaya ele geçirdik abi, tamam. Bu el bizim. Oh yeah. Bir de okum olsa harika olacak. Bir dakika şuralarda ok var mı? Ok varmış lan, okları alayım sadece. Ee, bir dakika benim pantolonum. Benim şunu giy. Ha. Oo, bir kask lazım. Bir kask. Bir kask. Ah tamam. on bir tane oldu. Başka yok herhalde. Şu tecrübeleri alalım. Ve patlatalım. Şu yayı da enchant basacağım. Oh yeah. Güç bir çıktığını iyi. Şimdi abicim. Siz kim atar yapıyorsunuz? Yok asmayacağım. Şimdi o büyük kapışma. Bir dakika orayı ben ele geçirdim şu anda. Bir dakika burada da chest var. Bekle. Diamond. Diamond yok ya. Şu güçlü şeyleri alayım da. Bekle. Bir dakika. Tamam. Bir dakika başka bir çukur, çukur mukur var mı burada? Bana diamond. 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 Abi diamond yok ya. Bu el bitince videoyu da bitireceğim. Çünkü bu el çok iyi. Bir dakika dur. Ben şu adaya gideceğim. Bayağı iyi biz ya. Şimdi bu adadayız. Bir şey yapabiliriz. Şu adaya doğru bir yol yapsak. Ya da burada bekleyelim. Evet. Harika. Bunun takılması o kadar gıcıma gidiyor. Allah. O kadar. Ana ne oluyor lan güneşe? Şimdi sen... Ya abi ok atmak istiyorum. Allah'ım. Oh yeah attım. sekiz okum kaldı lan. Bekle al. Hadi düş. Düş ama. Allah'ım. Abi düşmüyor lan. Abi ben ne yapacağım ya?
Ben gideceğim oraya, bekle. Ben o tarafa gideceğim, bekle. Onları öldürebilirim. Onlar güçsüz. Ben ben güçlüyüm. Ho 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 ho. Bekle bekle. <gasps> Olamaz ya. Nasıl düşerim? Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Hoşçakalın.